Evet, toplanıyoruz. Canlı yayın başladı. Ben siz gelene kadar konuşuyorum. Çünkü arada boşluklar oluşuyor. Evet, Emine geldi. Hoş geldi. Huzurla geldiniz. Huzurla buluştuk. Uzun bir süreden sonra görüntülü canlı yayın açmak istedim. Huzurla buluştuk Rabbimin izniyle. Nasılsınız dostlar? Huzurda mısınız? Demek istedim size öncelikle. Toplanıyoruz. Bana böyle ara verince bir heyecan geliyor. Artık siz o heyecanımı idare edin benim. Evet, güzel. Hadi bakalım. Yanlışlıkla canlı yayına katılmak isteyenler var zannımca. Katılmak isterseniz alabilirim canlı yayına da. Teşekkür ediyorum. Güller benden size gelsin. Huzurla buluştuk. Hadi bakalım. Çiçeklendik canlı yayın başında. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi nereden başlayacağız? Öncelikle eğitimlerle ilgili bir bilgi vereceğim size. Sonrasında canlı yayına devam edeceğiz. Şimdi 12 Aralık'ta kadın ve su eğitimi var. Kadın ve su eğitimi ile alakalı güncel olaylar, güncel bilgiler var. Biraz onlardan bahsedeceğim. Sonrasında yarın yani 12 Kasım'da Kalbi Mutmain Atölyesi var. Biraz ondan bahsedeceğim. Bir de ayın 15'inde, Kasım'ın 15'inde eğitimcinin eğitimi var. Konuşacaklarımız birikmiş. O yüzden açtım canlı yayını. Evet, başlıyorum. Önce yarınki 12 Kasım'da olacak Kalbi Mutmain'den biraz bahsetmek istiyorum size. Şimdi Kalbi Mutmain Atölyesi neden açıldı öncelikle? Biliyorsunuz benim danışanlarım var, görüşmelerimiz oluyor. Bunların içerisinde en çok dönüp dolaşıp konuştuğumuz konular korku, kaygı, vesvese, endişe, bitmeyen kaygılar, korkular, endişeler. Dolayısıyla artık bunların bir tarafa bırakılması gerekiyor. Çünkü biz neden bahsetmiştik en son? Ne demiştik? Yeni sahnenin videoları olacak artık demiştik. Dolayısıyla yeni sahnenin videolarını da anlamak maksadıyla açtım bu atölyeyi. Çünkü birçoğumuzun uğraştığı şey korku ve vesvese. Yani kalp, ses bana kalpten mi geliyor yoksa bu vesveseli bir ses mi diye böyle ara ara bir soruyorsunuz. Bunlara cevap olması niteliğinde açtım atölyeyi ve atölyenin içerisinde özellikle bir başlık var. Biliyorsunuz, lütfen okuyun paylaştıklarımı. Yani şunun farkındayım. Bu bir atölye gönderisi ya da eğitim gönderisi diye bazen böyle dikkate alınmıyor ama orada yazdığım önemli bir şey vardı. Bakın, yeni sahnenin videolarında, canlı yayınlarında daha çok şu konuşulacak. Bizim mevzumuz evet beyin.
Ancak mevzumuz artık beyinden ve bilinçaltından çıkmak üzere. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz suyu unutmuşuz dostlar. Ve kadın ve su eğitimi bize suyu o kadar güzel hatırlattı ki. Şimdi senin bedeninde dolaşan bir su var ve su kayıt cihazı. O halde sadece beyinden bahsetmek, sadece bilinçaltından bahsetmek ne kadar doğru? Buna içsel olarak cevap verin, tamam mı? Bu bir tarafta dursun ve bunu gün içinde ara ara hatırlayın. Çünkü bizim mevzumuz artık beyinden ve bilinçaltından çıktı. Çünkü beyin ve bilinçaltının ne kadar işletim sistemini bilsen de eninde sonunda bazı durumlarda onu çözemediğini kabul edeceksin. Çözemeyeceksin. Bunu bilin. Ne kadar çok travmatik hatıranız, ne kadar travmatik anınız varsa o kadar çok üzerinde uğraşmak durumundasınız. Bunu bilin. Ve bunun bir süre sonra takıntı haline geldiğini bilin. Tamam mı? Çünkü konular bitmeyecek. Çünkü biz yaşamaya devam ediyoruz. Oysa ki şunu bilsek, şunu fark etsek. Peki benim sadece mevzum bilinçaltı ve beyin mi? Hayır değil. O halde ben su ile, yani içimdeki suyu kodlayarak bir şeyler yapabilir miyim? Çokça şey yaparsınız. Aklımız almayacak. Bunu size söyleyeyim. Ara ara söylüyorum. Aklımız almayacak. Yani şu suyun hafızası, tamam? Suyun hafızası içinde olanları aklımız almayacak. O yüzden ben daha çok beyinden ve bilinçaltından değil, ben sudan bahsedeceğim. Sudan bahsettiğimde bir şeylerin değiştiğini fark ettim çünkü. Suyun bir bilgeliği var. Suyun bir bilgeliği var. Ve eğer sadece endişe, kaygı, korku, vesvese bunların hepsi bilinçaltındadır dersek yanılırız. Çünkü fark ettiğim şu ki ve danışanlarımda gördüğüm mevzu bizim sadece bilinçaltımızda değil dostlar. Yani ben şimdi size bir şeyden bahsetsem, tamam ben size bir örnek vereceğim. Şimdi size desem ki korku. Korku hissettiğinizde, ama biraz bu konuda birkaç örnek gelmeli aklınıza. Korku, ölüm korkusu. Birkaç korku örneği vereceğim size, tamam mı? Örneğin ölüm korkusu. 1. 2. Korkunun o kadar çok başlığı var ki. Kaybetme korkusu. Yalnız kalma korkusu. Bak bu ikisi bize üçü yeter. Ölüm korkusu, kaybetme korkusu, yalnız kalma korkusu. Şimdi bunları söylediğimde içinizdeki suda bir kıpırtı oldu. Bunu bilin. Peki korkun nerede? Korkun bedeninin neresinde?
Korkun bedeninin neresinde? Yazabilirsiniz burada. Birçok kişi farklı cevap verecek çünkü. Siz yazmaya devam edin. Dolayısıyla herkesin korkusu başka bir yerde saklıdır. Bedeninin bir yerinde saklıdır ve bedeninde su olmayan yer var mıdır? Bedeninizde su olmayan yer var mı? Şimdi o yüzden bütün mevzular döner dolaşır suya gelir. Bundan ötürü artık şu kısımda değilim ben. Yani sürekli endişe üzerine çalışalım. Kaygı üzerine, korku üzerine, vesvese üzerine. Peki biz kendimizi ne zaman bileceğiz? Biz kendimizi ne zaman bileceğiz? Artık ben de diyorum ki vakit kaybetmenin bir anlamı yok. O halde herkes bu duyguların nerede olduğunu bilsin ve bunu dönüştürsün diye Kalbi Mutmain Atölyesini açtım. Bazı atölyeleri öylesine açmam. Bazı atölyeleri sürekli açmam. Demek ki bir his geldi. O yüzden bu atölye açılacak yarın. O konuya devam edeceğim. Ama şu eğitimleri ve atölyeleri toplamak istiyorum, tamam mı? O konu derin bir konu. Tamam. Siz yazmaya devam edebilirsiniz. Şimdi zaten kadın ve suyu biliyorsunuz. Kadın ve su eğitiminde neler oldu? Bir şey oldu. Birçok şey oluyor da ben bir şey oldu. Ondan bahsedeceğim size. Kadın ve su eğitiminde dikkat ederseniz artık sayfada su fotoğraflarını paylaşmıyoruz. Güncel olan bu. Daha önce hikayede de paylaşmadığım mevzu bu. Şimdi neden acaba artık su fotoğraflarını paylaşmıyoruz? Bizler grupta da eskisi kadar paylaşmıyoruz. Yeni eğitim grubunda paylaştık ancak bir de biliyorsunuz bizim toplandığımız, yani kadın ve su eğitimini alanların toplandığı bir VIP grubu var. Orada hiç paylaşmıyoruz artık ama diğer eğitim gruplarında ilk heyecan ve ilk aşk olduğu için evet diyorum, paylaşın. Çünkü bir şeyler oldu. Ne oldu? Sizler kuşları, kelebekleri, ağaçları, suyu merak eden insanlarsınız. O yüzden beni dinliyorsunuz. Yoksa dinlemezdiniz. O halde şimdi kamerayı çıkardığımızda ortalığa, telefonu çıkardığımızda ilginç şeyler oluyor. Kuşlar fotoğraf çekilmeyi sevmiyorlar. Dolayısıyla sular da fotoğraf çekmeyi artık sevmiyorlar. Biliyorsunuz ki bununla alakalı sizin de bildiğiniz şeyler var.
Dolayısıyla yapay olan şeyleri, suyu güzel olan ve doğal olan şeyler sevmiyorlar. Biz de dedik ki o halde suyu, hani suya kulak verenler, suyla kalbi olarak konuşanlar olaraktan o halde dedik artık su fotoğraflarını paylaşmayalım. Çünkü su, hani biz çokça kuantumla alakalı araştırmalar yaptık, çift yarık deneylerini okuduk, araştırdık. Gözlemcinin etkisini biliyoruz ve gözlemci, su çok gözlemcinin etkisini sevmiyor. Dolayısıyla bizim de hayatımızda bir sürü gözlemci var, değil mi? O yüzden biz de suya kulak verdik ve artık su fotoğraflarını paylaşmıyoruz. Kadın ve su eğitimde değişen birincisi bu. Onun yanında biliyorsunuz 4 tane başlık var. Ne var? Su, suyun iyileştirici gücü, suyun ilmi. Bunun yanında rüyalar var. Kuşlar var. Tabii bunu 4 hafta olarak düşünün. Siz alt başlıkları tekrar bir okuyun. Yeni rahim şifa çalışması var ve en sonunda yeni rahim şifa çalışmasını yapıyoruz. Neden? Çünkü bir hazırlık olması gerekiyor. Çünkü ben yazma ödevleri veriyorum. Gruptakiler itinayla yazması gerekenleri yazıyorlar. Tamam mı? Bu bir. Sonrasında burada eklemek istediğim bir şey var. O da şu. Artık hak edişten bahsediyorum. Tamam mı? Hak ediş konusunda da kısmi olsa da burada bir alt başlık olarak hatırlatın diye baştan söylüyorum. Hak ediş konusu şu süreçte çok benim için önemli. Bunu ara ara dile getireceğim. Tamam mı? Hak edişten bahsediyorum artık eğitimlerde. Tamam, bunu da eklemiş oldum. Gelelim eğitimcinin eğitimine. Aranızda çoğu kişi birçok eğitimi aldınız. Farklı farklı eğitimler aldınız. Şimdi ben bunu ara ara söylüyorum biliyorsunuz ki bu topraklardan çıkan eğitimlere ihtiyacımız var dostlar. Ve bunun bir eksikliğini hissediyorum. Bunun eksikliğini hissettiğim için belki kadın ve su eğitimi çıktı. Daha çok biliyorsunuz ki ilme talip olduğumuz için ortaya çıktı zaten bu eğitim. Ama şunu özellikle söylüyorum. Eğitim gruplarında da söylüyorum, canlı yayınlarda da söylüyorum. Birçok yerde söylemeye gayret ediyorum. Mevzumuz ne biliyor musunuz? Bakın bizler bu topraklara yeni eğitimler kazandırmalıyız dostlar. Yeni eğitimler. O yüzden eğitimcinin eğitiminde ne yapacağım biliyor musunuz?
Eğitimcinin eğitiminde. Şimdi daha önce aldığınız herhangi bir eğitim üzerinden gidebiliriz. Bir. Daha önce hiç eğitim almamış da olabilirsiniz. 2. Bu size kalmış. Diyelim birçok eğitim aldınız. Ortalama 3-4 eğitim aldınız ya da atölye aldınız. Şimdi ben bu atölyeyi nasıl bir eğitim haline getirebilirim? 1. Ama içinde her an, her daim besmele ve besmelenin sırrı olacak dostlar. Bu yol böyle yürünecek. Yoksa benden meditasyon beklemediğinizi biliyorum zaten. Tamam, biz o hali geçtik. O hal yok. Onu unutun. Onları unutarak beni dinleyin. Onlar da içinde ilim olacak. İlim. Ve içinde muhabbet olacak. Bakın hangi eğitim alırsanız alın. Bunlar olmazsa senin inancına ters düşen her şey bu topraklara terstir. Bu bedene terstir. Bu ruha terstir. Ondan ötürü aldığınız eğitimleri toparlıyoruz dostlar. Yani bu eğitimler nasıl dönüştürülür? Geri dönüşüm. Ama başka bir şekilde geri dönüşüm olacak. Bunu bilin. Bu önce kelebek etkisiydi. Konuştum konuştum biliyorsunuz daha öncesinde. Şu anda başka bir etki oldu. Ben bunu ara ara böyle kuşların etkisi diyorum. Öyle olsun. Adı öyle olsun. O halde herkes aldığı eğitimleri yazıyor. Sonrasında bu eğitimlerden nasıl bir eğitim çıkar ben size fikir vereceğim. Bu bir. Bir ikincisi, nasıl bir atölye yapabilirim? İlla eğitim değil. Atölyede yapabilirsiniz. Ha illa bunu da yapamayacağım hocam ama adım atmak istiyorum. Seminer yapacaksınız, tamam mı? Sonrasında ben sizlerden tabii ki bir proje isteyeceğim. Öylesine eğitimler yapmadığımı çok iyi biliyorsunuz. Yani bir günlük eğitim yapamıyorum ben. O yüzden bir günlük eğitim yapamadığım için sizden bir proje isteyeceğim. Bakın şimdi kadın ve su eğitimine katılanlar iyi bilir ki bu yolculuk ödevsiz olmaz. Ben bol miktarda onlara ödev veriyorum. Onlar da seve seve yapıyorlar. Ve hayatlarında birçok şey değişti mi? Rabbimin izniyle değişti. O halde lütfen bir şeyler öğreniyor isek bunu hayatımıza geçirelim. Çünkü bu topraklardan muhteşem eğitimler çıkar. Yani sürekli batıdan gelen eğitimler değildi bizim mevzumuz. Doğudan da olabilir. Evet, doğudan gelenler de var ama hani bu özellikle Türkiye'den çıkan, tamam mı? Bak bu eğitim Türkiye'den çıktı. Bitti. Bu eğitim Türkiye'den çıktı dedirteceğiniz eğitimler olacak. Bunu bilin. Kadın ve su eğitimi şu anda böyle güzel bir aşamada.
Rabbime sonsuz şükürler olsun. Daha çok duyulacağı vakitler olacak. Ancak siz ilk duyanlardansınız. Ve bu şekilde kadın ve su eğitiminin devamında bazı eğitimler olacak. Bu da yol arkadaşlarımızdan çıkacak. Bunu bilin. Tamam mı? Yol arkadaşlığı yapıyorsak sizler de adım atacaksınız. Öyle bir eğitimle olmayacak. O yüzden artık düşünüyoruz, icraat kısmındayız. Neden sürekli eğitim alma kısmındasınız? Size soru. O kadar eğitim aldınız. Artık adım atma vaktidir. Ben harekete geçirici bir şey başlık seçtim sadece, tamam mı? Ben bunu ara ara söylüyorum zaten. Baktım etraftan hareket çok göremedim. Dedim o halde bir harekete geçelim, tamam mı? Burası da anlaşıldı. Bununla alakalı bir şey soru varsa alacağım. Hepsini topladığımı düşünüyorum. 3 tane başlığımız vardı. Topladığımı düşünüyorum. Yaz yaz. Bu ara o kadar çok yazıyorum ki güzel oluyor. Yazın lütfen. Kurşun kalem ve kağıt sizin için önemli. Olur Figen, olur. Ne yapalım? Böyle oluyor. Şimdi eğitimle ilgili, atölyeyle ilgili sorularınız varsa alacağım. Bunu bir ayıralım. Ses genel olarak nasıl? Harika. Ben bunu bir kaydedeyim. Seviyorlar ya. Seviyorlar. Onlar da özlemiştir o yüzden. Şimdi ben bunu kaydedeyim. Ondan sonra tekrar geleceğim.